BR Kids'in hazırlamış olduğu uçak setimizin yapımına başlıyoruz. İçerisinde motor, pil yuvası, demonte ahşap ürünler ve tekerlekler için iki tane ahşap çubuğumuz geliyor. Öncelikle uçağımızın montajından başlayalım. İlk alacağımız parça uçağımızın gövde kısmının tamamen üzerinde olduğu bu büyük parçamız. Öncelikle ön tarafımızı yapacağız. Ön tarafımız burada iki tane çizginin yan yana bulunduğu, bir tane de yatay çizginin bulunduğu bir alan var. Arka tarafta da yine 3 tane boşluk var. Bunların üçü de dik bir şekilde pozisyonlanmış. Burası uçağın arka tarafı, burası ise ön tarafı oluyor. Ön tarafını yapmaya başlamadan önce tekerleklerin içinden geçmesini sağladığımız buradaki şu parçaları çıkarmamız lazım. Şurada alt tarafını görüyorsunuz. Uzun olan kısımlar ön tarafa gelecek. Bunun birazdan sebebini daha iyi anlayacağız. O yüzden burada tekerleğin içinden geçmesini sağladığımız bu parçalarda şu alt tarafının uzun olduğu ahşapları tercih etmemiz gerekiyor. Evet, bu iki parçamızı çıkarttık. Şimdi uçağımızın ön tarafına montajını yapmaya başlıyoruz. Buradaki alanlar biraz dar çünkü özellikle tercih edildi. Yapıştırıcı kullanılmadığı için bunların girişi ve çıkışı biraz daha dar ki herhangi bir yapıştırıcı kullanılmadan sabit bir şekilde kalabilsin. Evet, bu parçamızı da taktık. Şu üst kısmında burada yapının dışına çıkması gerekiyor. Çünkü bu dışına çıkan yapı uçağımızın kanadını da içine alması gerekiyor. Ve burada bu ikisini birbirine sabitleyecek bu şekilde. Evet, bu şekilde motorumuzun şu ön kanadını artık yapmış olduk. Ön kanadının üst tarafına iki tane destekleyici yapının gelmesi gerekiyor. Evet, şimdi destek yapılarımızı aldık. Destek yapılarımızı da yine uçağın iç tarafına yerleştiriyoruz. Dışarıda kalan boşluklara kanat için destekleyici parçaları takıyoruz. Evet, destek parçalarımızı da taktık. Şimdi uçağımızın üst kanadını yerleştiriyoruz. Uçağımızın üst kanadını da yaptıktan sonra uçağımız için artık arka taraftaki kanat yapısına geçeceğiz. Yine tekerlerin içinden geçeceği, bu sefer alttaki ahşapların kısa olduğu çubukları tercih ediyoruz ve onları yerleştiriyoruz. Bu şekilde arka tarafına da tekerlerin geçeceği bu yapıları yerleştirdik.
Kanadımızın arka tarafında yer alacak üçgen parçayı da buraya yerleştirip yine uçak parçamızın içinden çıkan bu üçgen yapıyla kanadımızı sabitliyoruz. Evet, şu an artık uçağımızın arka kanadı da oldu. Geriye kaldı uçağımızın pervanesi. Uçağımızın pervanesini yapmadan önce elektrik devremizi hazırlayacağız. Elektrik devremiz için uçağımızın içinden bir adet motor, bir adet de pil yuvası çıkıyor. Pil yuvamızın içine pilimizi yerleştirelim. Şimdi motorumuzdan buradaki kırmızı ve siyah kablolarımızı birleştiriyoruz. Siyah veya kırmızı kablonun motorda bulunan buradaki yapıdan herhangi bir yere takılması yeterli. Renklerin bir önemi yok. O yüzden istediğimiz burada motorun ucunda bulunan şu sarı deliklerin içine yerleştirmemiz yeterli olacaktır. Buradaki deliklerin kopmamasına dikkat edin. Çünkü o zaman motorun içerisine takmamız çok zor olabilir. Şu şekilde birleştirdim. Böyle bir tane birleştirdim. Şimdi ikinciyi de yapıyorum. Bu şekilde montajımızı tamamlıyorum. Eğer kablolarınızın ucundaki kablo kısaysa bir makas yardımıyla veya bir pense yardımıyla uçlarını daha da genişletebilirsiniz. Montajınızı daha kolay bir hale getirir. Buradaki kabloların birbiriyle temas etmemesi çok önemli. Yoksa muhtemelen motorunuz çalışmayacaktır. O yüzden kabloların birbiriyle temas etmediğinden emin olmanız gerekiyor. Gerekirse bir bant yardımıyla veya bir silikon yardımıyla bu iki parçayı birbirinden ayırarak yapıştırabilirsiniz. Demonte ürünümüzün içerisinden çıkan motoru koyacağımız bu aparatın içerisine motorumuzu yerleştiriyoruz. Ve bunu uçağın ön kısmında bulunan şu boşluğun içine takıyoruz. Pilimizi de arka tarafa gönderiyorum şu şekilde. Bunu bir yapıştırıcıyla veya çift taraflı bir bant yardımıyla buraya sabitleyebiliriz. Ben bir yapıştırıcı kullanacağım. Şimdi pervanemizi yerleştiriyorum. Uçağımızı çalıştırmadan önce yapmamız gereken tek şey tekerlerimizi takmak. Uzun olan çubuğu ön tarafa, kısa olan çubuğu ise arka tarafa takacağız. Ön çubuktan geçiriyorum şu şekilde. Tekerleklerimi geçiriyorum. Tekerleklerimizin delikleri çubuğa göre biraz daha küçük. Bu özellikle tercih edildi. Çünkü tekerler döndüğü zaman hareket esnasında çok fazla savrulacak ve bu yüzden bunun sabitleyiciliğini arttırmak için tekerlerimizin deliklerini özellikle dar yaptık. Bu şekilde çevire çevire ilerletiyorum.
Birazcık daha ilerletmem lazım. Şöyle ideal olacak gibi biraz daha çevirebilirim. Evet, bu iyidir. Şimdi yan taraftan da yine aynı şekilde tekerleğimi takıyorum. Küçük teker şaftımı alıyorum. Onu da arka tarafa sabitleyeceğim. Ve artık uçağımız hazır. Şimdi çalıştırabiliriz. Burada dikkat edeceğimiz şey, çocuklar motoru çalıştırdıktan sonra ellerini motora doğru yaklaştırmamaları çok önemli. Evet, yine kesecek kadar şiddetli bir durum olmayacak ama canlarını acıtabilir. Bu noktada bir öğretmen olarak, ebeveyn olarak çocukları uyarmamızda kesinlikle fayda görüyorum ben. Peki biz bu uçakta neyi öğrendik? Hem demonte bir şekilde uçağın yapılışını, hem kanat yapısını, hem de motorun çalışma stilini öğrendik. Ve bu sayede motorumuzda pervanemizi entegre ederek uçağımızı hareket ettirebiliyoruz.